Diyeceksiniz bireysel olarak. Hazır mısın Aysun? Şöyle ortaya alayım seni. Şuraya. Seyirciye selam ver. O ne kız, milletvekili gibi. Selam. Heh. Hazır mısın? O zaman müzik senin için geliyor. Buyursunlar. Haydi Aysun'a bir tempolu alkışlar.
Sürü sürü bir sürü çile toplanmış geliyor, gülecektin yüzüme.
Harikasın Aysun.
Yazıklar olsun sana, çelmeni taktın yeğine.
Teşekkürler, çok sağ olun. Yerinize geçebilirsiniz. Canım, istek parça yok, tek parça. Yapacak bir şey yok. Herkese eşit davranıyoruz. Gel canım. Caner. Oğlum, nasıl dans edeceğini çok merak ediyorum ya. Orada bir şeyler gördüm, o aklımda kaldı oradan. İnşallah. Hazır mısın Caner? Artist bir şarkı aç diyor. Aynı parça yok. Aynı parçadan devam. Bravo Caner! Sen muhteşem bir detaysın. Yalnız dans ederken suratın neden hükümet gibi oluyor? Oğlum gülsün birazcık ya. Sinirli bakma böyle. Gülerken oyna, tamam mı? Çok acayip.